Bu Deyrülzafaran Manastırı'ndaki Güneş Tapınağı olarak adlandırılan yer altındaki mahzen bölümündeyim. Burada Roma dönemine ait bir yapı olduğu düşünülüyor. Manastırdan çok daha eski. Manastır buranın üzerine yapılmış. Bunun kesin bir kanıtı var mı bilmiyorum. Sanırım buradan güneşin doğuş ya da batış zamanlarında ışık süzmesi içeri giriyor. Tavan dümdüz kesme taşlardan yapılmış. Burada bir bölme var. Dolgu bir zemin var. Burada bir oyuk yok.